Fenerbahçe'de flash transfer girişimi. Sarı lacivertliler Sebastian Giovinco'nun peşine düştü. İtalya'da yayın yapan Tutto Mercato Web'in okuyucularına aktardığı bilgilere göre Süper Lig devi Al Hilal'de mutsuz olduğu bilinen İtalyan yıldız Sebastian Giovinco ile ilk teması gerçekleştirdi. Detaylara girmeden önce Giovinco ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Gelecek sezonun transfer çalışmalarına başlayan Fenerbahçe'den sürpriz atak. İtalyan medyasında yer alan bilgilere göre Kanarya bir dönem Juventus'ta da forma giyen İtalyan yıldız Sebastian Giovinco'yu istedi. Fenerbahçe Giovinco ile ilgileniyor. Taraftar arasında ilk temaslar başladı. Parma ve Juventus'un eski oyun kurucusu olan Sebastian Giovinco şu anda Arabistan'da Al Hilal'de. Ayrıca Giovinco'nun İtalya'ya dönme imkanı yok. Fenerbahçe'nin Atom Karınca'ya oldukça yoğun bir ilgisi var. Kısa süre önce oyuncunun menajeri ve Fenerbahçe yetkililer ilk temaslarını gerçekleştirdiler. Sebastian Giovinco'nun Ocak transfer sezonunda İtalya'ya, Parma'ya dönme imkanı vardı ancak bu girişim olumlu sonuçlanmadı. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz seksen yedi yılında İtalya'nın Torino şehrinde dünyaya gelen Giovinco, forvet, forvet arkası ve orta saha görevlerini başarıyla üstlenmektedir. bir altmış dört boyundaki yıldız futbolcu teknik kapasitesi ve hızıyla rakiplerini ekarte edebiliyor. Kariyerine Juventus altyapısında başlayan Giovinco sırasıyla Juventus U on dokuz, Juventus A takımı, Empoli, Parma, Toronto F C ve Al Hilal formaları terletti. Giovinco bu sezon çıktığı toplam yirmi beş müsabakada altı gol sekiz asistle oynarken bin yedi yüz otuz dakika sahada kalmayı başardı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.